Yoksa iki kalp. Aa, düştü.
<laughs> Korktum, korktum.
Şaka şaka.
Allah'ım, Allah'ım, bismillah, bismillah.
<laughs>
Elim ayağım titredi. Merhaba millet. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere Skywars oynuyoruz. Skywars'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ve yanımda Semih Winner var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Video senin video. Ben niye işgal ettim böyle? Neyse. Şöyle hocam. Şuraya şöyle kapat.
Senin benim mi var oğlum?
Sakın kırma.
Ben iyiyim, sen nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben kötüyüm kanka. Hastayım ya. Şu adamları yemeye çalışayım mı? O ikimizin de okum var.
Evet.
Şu arkadaki oklu yok diyelim.
Oklu yoklamak. Şuradan geçecek. Geç oradan. Geç abicim.
Oğlum adamın canı gitmiyor yalnız ha. Hebele hebele hebele.
Bir dakika dur dur. Ben buraya yol yapayım da. Yalnız biraz saçma koydum blokları, o ayrı konu.
Ölüyoruz. Amına koyayım. Geldim. Tamam.
Takım arkadaşı altta.
Tek yedi lan, kim attı ona? Sen mi tek attın?
What the fuck? Bilmiyorum. Oyundan çıktı herhalde. Ya bir çek şu kafanı.
Hayır, olabilir. Nerede kafam?
Heh. <laughs> Nerede kafa?
<laughs> İçerideyim galiba. Dur. Atmadım bir şeyler.
Atıyorum ben valla, ne gelirse atıyorum. Aa, Power 3 sana da Power 3 attım. Al Diamond Sword.
Benim zaten falan.
Şu rejenleri al. Bana bir tanesi yeter. Şunları al. Olta attım.
Bir dakika, bir şey kokuyor.
53 okum var. Şu kardan adamını çek. Bana bakıp duruyor, sinirim bozuldu.
Dur dur dur. İkilitim kokuyor. Dur. İkilitim.
Kokla.
Hayır, <laughs> sümüklüyüm. Dur.
<laughs> Hasta.
<laughs> Hastayım, o yüzden çekemem. Allah video sümük olur. Şu chest'i almışlar mıdır?
Ortaya adam gitti. Gel gel. Gel. Bu arada millet bu videoyu likelamayı unutmayın.
Orta
Kaç like gelse Semih bu videoya?
1500 like. Adam öldü lan yanarak.
1500 like mı?
Of, Göksel al şunu Göksel. Tam senlik.
Ne? Yay mı?
Hayır, daha iyi bir şey.
Oh baby is triple.
Aynısı bende de vardı, sen ne dersin?
Küfür ederim.
Evet.
Küfür küfür küfür.
Of oğlum, cehenneme gideceksin bu küfür.
Diamond chestplate lazım mı, Diamond chestplate?
Yok. Yok da kanka, bu küfrün yüzünden cehenneme gideceksin, ne düşün.
Küfür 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 küfür. Sana küfür ederim. Kötü çocuk.
Oğlum öleceğim ama.
Ya oğlum. Kimsiniz lan siz?
Niye ok diyorsun? Ha, niye ok diyorsun? Zaten serverda 900 bin ping var. Al! Düştüm, mutlu musun?
Oğlum beni de atıyor lan bu ibne. Yavşağa bak.
O niye?
Hemşerim hemşerim. Bak laglıyım hop. Heh, aldım bir şeyler.
Oğlum işe bak ya. Bu oyunu almadan gelme. Teke tek kaldım zaten.
Lan kendime zehirlemişim. Ben niye bu serverda hep kendime zehir atıyorum ya?
Çünkü Hızlıke'ye benziyor.
Evet. Daha çok annene benziyorum.
Kanka adam sağında.
Ne yapayım?
Öldür.
Power 3 yay.
Geldi sana. Vur şuna bir tane, ölsün ya. Niye ben bütün Göksel'e çektiğimiz bütün Skywars videolarında ilk oyunda ben ölüyorum.
Gel lan buraya. Push.
Allah belanı. Oğlum sen ne çılgınsın ya.
Onun da lagı var. Hem serverda lag var hem onun lagı var. Kanka öldü öldü. Yarım kalbi var. Yapma şunu. <laughs> Yapma şunu. Ya yapma yapma oç ya.
<laughs> GG.
<laughs> Çok şanslı bir adam.
Evet millet, diğer partta görüşmek üzere. Biz bir part daha gelelim. Orada devam edelim. Evet arkadaşlar, son parttan devam ediyoruz. Şimdi şu yukarıdaki chest'i ben alayım. Umarım blok çıkar. Çıkmadı. Çıktı lan. Ya ver o kılıcı it. Ortaya gideceğim. Kılıcı at yukarıya.
Ha al.
Senin atacağın kılıca sokayım. Aşağı düştü ya.
<laughs>
<laughs> Videoyu izleyince görürsün. Çok al diyor.
Çok
Aşağı gidiyor kılıç. Ya ne komik sahnesi.
komik bir şey miydi?
Evet komikti. Ve üzücü.
Neden?
Çünkü kılıç gelmedi. Bu ne ya? Buraya zombilerini bırakmışlar.
Bu arada arkadaşlar cidden Skywars'ın daha fazla gelmesini istiyorsan bir kez daha hatırlatayım.
Hack mi lan o?
Yoksa arkanda çok kişi var. Allah Allah Allah.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Yoksa yardım etme, tamam.
Beleş tamam, beleş iyidir. Beleş iyidir.
<laughs> Beleş tamam, beleş iyidir.
Hop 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 adam.
Göksel. Allah. Vallahi ölüyorum. Allah çarpsın.
Öldürdüm.
Oha be, adama bak amınıyım. Yoksa iki kalp. Allah düştü.
<laughs> Korktum korktum.
Şaka şaka.
Allah'ım Allah'ım bismillah bismillah.
<laughs>
Elim ayağım titredi. Arkadan adam geldi. Bir şey oluyor.
Senin de geldi. Bir şeyler oluyor. Ben öldüm. Oğlum niye ölmüyorsun sen?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim sen koru yarabbim. Bismillah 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 bismillah. <laughs>
Ölmeyen Göksel Kırca yapmışlar.
Allah'ım, hala elim titriyor. Orada öyle bir şey yaptın ya kanka. Yerimden zıpladım.
<laughs>
Allah'ım.
Allah. <laughs>
<laughs> Sabri abi geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neyse.
Arkandan. Oğlum öl. Ya öl artık.
<laughs>
Lava bak, bir blokluk yere düşüyor ya. Kız aşağı düştü.
Ölmeyen Göksel Kırca.
Kız aşağı düştü.
Bana ok atan beddua ettim içimden.
<laughs> Göksel bütün serverda kestin amına.
Lanetli Göksel Kırca.
Bak geri kaçtı.
Gel gel.
Siker gibi bakıyor bize.
Zehir atacağım ona.
Niye?
Çünkü zehir de o yüzden zehir.
Geldi. Mal kendine de attı. Aa, atmamış.
<laughs>
Git kes şunu ya. <laughs> Aşağı.
Abi ölmeyen Göksel Kırca yapmışlar.
Abi kız aşağı atladı ya. Ah! Öl artık Göksel.
Ama bak bütün server bana düşman oldu, fark ettin mi?
Ölmüyorsun amına kodum tabi olur. Kanka o adamı kesme bak, sana ok tutan var şu an önünde. Baktın tabi onu kesme. 2 ve 2 kaldınız. Düşünsene o da ona değiyormuş, ölüyormuş.
<laughs>
<laughs> Kanka geliyorlar. Arkanda.
Aptal oç.
<coughs>
Bismillah. Allahu Ekber. Allah bismillah. Allahu Ekber.
Oha ortayı patlatıyor. FNS'in var mı? FNS'in var mı? Vur vur vur.
Lavım var.
Ama bu yapmaz. Düşür düşür düşür.
<laughs> Abi dur kaç. Abi geliyor. Vallahi sikecek.
Ya çocuk da amına sana kilitlendi. Ne yaptın, sevgilisini falan mı öldürdün? O da okluyor. Hedef ben miyim Tayfun? Hadi be gördü. Ah, rekt. O adam oyunu temizledi amına koyayım.
Dokunsaydın kardeş. Dur dur harbi amına koyuyorum, yerden yere vuruyorum hepsini ha. Fark ettin değil mi?
Hayır.
Kimsiniz oğlum siz?
Bozuldu mu? Chestleri temizle.
Skyward sandısı. Adamı bir kontrol et be kardeş. Hayrına.
Adam aşağı indi kendi adasını almak için.
Golden Apple çıktı. Şunu at.
Gerçekten iyi mi geceler?
Başka. Okları alalım. Tamam şunlara bakalım.
Göksel.
Efendim kardeşim.
Seviyorum seni.
<laughs> Seviyorum. Biliyorsun değil mi onu?
Seviyorum ulan!
<laughs>
<laughs> Bir dakika ne oluyor ya? Bu videoda bütün her şey bulunmaktadır. Ya niye sessiz sessiz gülüyorsun?
Allahu Akbar.
GG. Allah için oltayla öldür. Allah için oltayla öldür. Oltayı sağ tıkla gelsin. Öyle oltayla öldür. Oltayla öldür.
Aşağı atmamaya çalışıyorum. Can inmiyor ki, can inmiyor, can inmiyor.
Aşağıda atarak öldür. O zaman bir tane daha kılıçla vur. Ha öldür öldür öleceksin. Lan öleceksin öleceksin. Aynı kalbimiz kaldı.
Ölmem, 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 ölmem dedim lan.
<laughs>
<laughs> Korktum. <laughs> Bence hakikaten GG.
Ne oldu? Aynen, bence de GG kardeşim şimdi. Bu oyunu GG demen.
Hayatımda oynadığım en zevkli Skywars videolarından oynadığım en zevkli Skywars'lardan birisiydi bu.
Aynen kanka.
Pakize Dağı'na gel.
Evde bitirelim mi o zaman? Gel Pakistan'a gel.
Videoyu bitirelim. Pakize Dağı neredeydi?
Neredeydi mi? Bu Speedway'ci de o.
Gideriz.
Her şey Pakize için.
<laughs> Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Tamam gel.
Gel gel gel. Ben fok balığıyım. İnler barkot aşağıda.
Çık abi tepe. Çık çık. <laughs> Arkadaşlar yanlış anlamayın. Onun bir aramızda esprisi var.
Aynen, yoksa inler barkat aşağıda falan değil.
Semih'le.
<laughs> Yukarıda.
Aynen ya.
<laughs> Yukarıda gençler.
<laughs> Yeter güldürme.
Yani bu değil miydi Pakize? Pakize daha şurası, sen bizi nereye götürüyorsun?
Ya ben seni takip ediyorum, sen beni takip ediyorsun. Hadi. Yapabiliriz bunu Semih.
Hadi lütfen Pakize Dağı'na. Bu arada arkadaşlar Face'ten beni bu dağa çıkıp fotoğraf atın ve beni etiketleyin, ben onları kontrol ediyorum. 8-9 kişi atmıştı son videoda. Bunda da bakalım kaç kişi atacak.
Eğer ki çok fazla gelirse video koyarız böyle. Pakize Dağı'nda fotoğraf çekelim.
Düşünsene kanka, şey yapalım, bir gün canlı yayın falan yapalım. Bütün herkesi buraya daha böyle kaplayalım onu.
Tamam kanka. Senin ağzını...
Bak bana bak, bana bak, bana bak. Bana bak. İnnel berkat.
<laughs>
<laughs> İnilal. Tamam gidelim.
Neyse sonra arkadaşlar. Bu videoyu likelamayı unutmayın. Semih kanalının açıklama kısmından bak bak olabilirsiniz.
Bulabilirsiniz.
Değilseniz bu kanala, bu kanal ne demek ya? Benim kanalıma da bak bak olmayı unutmayın. Detonelem be.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın ve bak bak.
Bak bak.